Welcome to Stronghold Crusader 2, my liege.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Stronghold Crusader 2'deyiz. Oyuna hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır, iyisinizdir. Tekli oyuncu kısmından devam edeceğiz arkadaşlar. Çarpışma meydanındayız. Vaftiz bölümündeydik hatırlarsanız. İkinci bölümden devam edeceğiz. Kafeste bir sıçan. Devam edelim şöyle. Bu sefer bir tık zorlaştı. <clears throat> 3750 altın bana veriyor. 6250 altın karşı bilgisayara veriyor. The Red var karşımızda. <laughs> Idot, Idiot. Ben buradayım. O burada. Şuradan şöyle yine bir hızlı saldırı deneyeceğim ben bir. Çünkü bu arada evet basit ve normal şekilde. Belki ileriki bölümlerde bu zorluk arttırılabilir. Belki kolay, normal ve zor şekilde olabilir. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bakacağız ona bir. Devam edelim bakalım.
Place your stockpile, my lord.
Şimdi şuradan şu şekilde çıkacağız. Yukarıya çıkacağız arkadaşlar. Oo. Dandik askerleri var. Okçuları var. Stockpile'ı kuralım. Buraya kuralım. Böyle kurdum.
Site your granary, sire.
Granari'yi de kuralım. Granari'yi de buraya kurdum. Odunlar burada. Odunları şuraya kuracağız. Hemen attı, görüyor musunuz? Granari'yi burada idare edecek şeyler kuralım.
Not enough workers available to run this building.
Şimdi tamam. Askeri kamp. Askeri kamptan kurabiliriz. Veya cephanelik kurabiliriz. Kışla kuralım.
Ready, sir.
Recruits needed, sire.
Sire.
Orayı korumaya gitti o. Gitsin.
To victory!
Weapons needed, sire.
Peki ben bunlardan satın alsam? Bundan çok satın aldık ya. O kadar adam basamam.
You do not have enough gold to train this unit.
Bitti zaten. Satalım bunları.
Not enough goods.
Bunlar çok güçlüydü hatırlarsanız. Hadi gidelim.
Lead us. Follow the standard. Battle awaits.
Weapons needed, sire.
A message from the rat.
Prepare my horse and make ready to leave. Just a sensible precaution, I think.
Nasıl bir kale kurmuş ya?
We are under attack.
Kuşatma kampı. Kuşatma kampından kuralım.
You do not have enough gold to build this equipment.
Ben şunları bir geri alayım.
You need something?
We have our orders.
Heh, tamam.
Forward.
Şunları sürelim.
Attention.
Bit early for this, isn't it?
Yeah. My lord, heading off, heading out, walking off.
Bunu ben geri alayım arkadaşlar. Şöyle.
Ready, sir.
A message from the rat.
Watch my actions, peasant. Watch a real soldier in action.
Your Grace.
Ready. Advance! Attack the enemy!
What's the plan? Heading out.
Men at arms ready.
Şunu yıkalım.
The rat's troops are attacking. Attention. Spears at the ready.
Şunu da yıkalım.
Keep your helmet on, Squire.
Bu benim mi? Onun.
Lead us.
Buradan vuruyorlar beni.
The double? Forward!
Buraya taşıyayım. Yıkıma başladık. Bunlar çok güçlü arkadaşlar ya.
Battle awaits.
Bu askerler. Bunların isimleri neydi? Bir bakalım bir. Tapınak şövalyesiymiş. Şunlar ne acaba?
Yes, sire. Lead us.
Shoulder weapons!
Tamam, o onu korur. Silahlı çavuşmuş.
A message from the rat.
Begone from the sight of my castle immediately, you wretched peasant.
Check those weapons!
Bunları alalım.
Crossbows! Forward!
Victory will be ours. Take them out! Not sure how, sire.
Ready, sir. Yes, sire.
Hadi çıkalım. Nerede bunun lordu?
No prisoners!
Buraya bakalım.
Victory will be ours.
Acayip güçlüler ya.
Sire. Attention!
Göremiyorum. Araya aldık lordlarını. Bitti canı.
A message from the rat.
Please, oh please.
Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 tane falan ölmüş galiba. 2, 3 tane.
We are victorious, sire.
Evet. Bu da böyleydi arkadaşlar. Bu bölümde hızlı saldırıyla aldık.
It is considered rude to rub noses in a sandstorm.
Birkaç bölüm daha belki alabiliriz diye düşünüyorum. Kafirlerin Nefesi bölümünü açmış olduk. Biz şimdi Vaftiz bölümünden devam edeceğiz. Olası bir ittifak diye 3. bölümden devam edeceğiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.